Bursaspor Yeni Malatya deplasmanında sezonun ilk resmi müsabakasına çıkacak. Başarılar diliyoruz elbette. üç önemli hikaye yazmamız gerekiyordu Süper Lig'e çıkma yolunda. Birinciyi geçtiğimiz sezon yazdık. Bu sezon umarız ikinci hikaye ve seneye de üçüncü hikayeyle bu hikayeler silsilesi tamamlanır diyoruz. İlk rakip Yeni Malatyaspor. Bursaspor ikinci ligde kırmızı grupta mücadele ediyor. Suat abi merhaba.
Merhabalar.
Ve hemen ilk on birimizi verelim öncelikle.
Verelim.
Kerem Matışlı, Alperen Babacan, Ertuğrul Ersoy, Taha Batuhan Yayıkçı, Sefa Narin, Tayfun Aydoğan, Sertaç Çam, Tunahan Ergül, Hakkı Türker, Barış Gök, Muhammed Demir. Eskişehir'le oynanan e, müsabakada bir on bir çıkmıştı. O on birde sadece o on birden Sedat Cengiz yok. Suat abi, Sedat Cengiz yedekler arasında. Hemen yedekleri de vereyim. Salih Efe Fidan, Furkan Emre Ünver, Emir Kayacık, Enes Çalışkan, Sedat Cengiz, Muhammed Zeki Dursun, Hamza Gür, Ertuğrul İdris, Fırat, İlhan Depe, Emrehan Gedikli. Evet, Emrehan da sakatlığı vardı. İyileşmişti ve bu maçta görev bekliyor Adem Hoca'dan ilerleyen dakikalarda. Hayırlı olsun yeni sezon diyerek başlayalım.
Evet. Evet. Yani güzel bir maç günü olsun inşallah. Ee, kaç dakika var? Yaklaşık kırk beş kırk yedi dakika var. Ee, maç bir kanaldan e, canlı olarak yayınlanacak. Biz de izleyeceğiz. Ee, Eskişehir maçından e, sonra söylemiştim biliyorsun sevgili Vedat. Yani bu maçın on biri bizim Malatya maçının on biri olur demiştim ama o maçta hakikaten Sedat'ta bir for, şey vardı, tempo düşüklüğü vardı. E, dolayısıyla onu kenara almış hoca. E, doğru. Çünkü yedek e, kadroya bakarsan, yedek kulübesine bakarsan orada da neredeyse bir on bir var yani. Yani hakikaten iyi oyuncular var.
Evet.
Yani şimdi bizim yedekleri şeye versen, Malatya maçının Malatya forması giydirsen dişe diş kana kan bir mücadele ortaya çıkar yani.
Yani kafa, kafa kafaya bir maç olur yani.
Aynen öyle. E, dolayısıyla dokuz yeni transferle, dokuz yeni isimle e, atacak olan ve tutacak olan haricinde hepsi yeni oyuncular. Kerem ve e, Muhammed dışında. Barış Hakkı, Tayfun, Sertaç, Sefa, Tunahan, Batuhan, Ertuğrul. E, yani Ertuğrul artık yeni oyuncu diye demek doğru mu bilmiyorum ama yani eski kaptanımız e, ama bu sezon ilk kez e, ilk resmi maçını oynayacak yıllar sonra ve Alperen. Yani e, karşımızdaki Malatya'nın da durumu da belli. Onların kadrosu açıklandı mı? Türkiye Futbol Federasyonu sitesinde istersen bir gir.
Evet, onların da genç Çınar Yıldızlı, Kürşat Yılmaz Selamoğlu, Talha Garip, Muhammed Göktürk, Muhammed Emir Ulusoy, Miraç Küçük, Murat Şamil Güler, Burak Efe Yaz, Enes Nas, Osman Katipoğlu, Mehmet Emin Taştan.
Genç ağırlıklı bir kadrodur.
Çok büyük oranda genç oyuncular e, mücadele.
Yani şimdi evet, tanıdığımız, bildiğimiz bir kadro değil.
Evet.
Ee, onlar da çıkacaklar. Ee, tabii ki mücadele edecekler. Yani her ne kadar genç de olsa, tecrübesiz de olsa, bilmediğimiz bir kadro da olsa biz e, sanki rakibimizle oynuyormuşuz gibi, yani bu sezon şampiyonlukta bizi e, takip edecek olan bir rakiple oynuyormuşuz gibi ciddiyetle maça başlamalı ve öyle devam ettirmeliyiz ki zaten günlerdir de biliyorsun bu maçla ilgili en son Sayın Mustafa Özbey de e, bir açıklama yaptı. Ama bundan altı sene önce biliyorsun Malatya deplasmanında iki bir kazanmış olmamıza rağmen küme düşmüştük.
Evet, acı bir gündü.
E, acı bir sonuçtu bizim için. Ve Malatya tribünleri o gün Bursa kümeye demişlerdi. Ne olacağım, ne oldum demeyeceksin, ne olacağım diyeceksin. E, dolayısıyla bugün tam tersi bir tablo var.
Bu işin bir yarını da var demiştik ve o yarın bugün oldu.
Var. Evet. Bugün, yarın artık bugündür noktasına geldik. E, sahadaki e, mücadele bizim bu ilk doksan dakika olduğu için Bursaspor taraftarını e, maçı televizyondan izleyecek olan ve dün itibariyle deplasmana giden otobüs, üç, herhalde üç otobüs yola çıktı. Yanlış görmediysem eğer. E, Texas taraftarları Texas formasıyla da göğüs formasıyla da çıkacak.
Hem taraftarlar Texas hem forma Texas bugün.
Tabii. Yani bize yakışan bir mücadele ortaya koymalarını, doyurucu bir futbol, futbol ortaya koymalarını ve skor olarak da çok rahat farklı bir galibiyet elde etmelerini bekliyoruz bugün.
Evet.
Skor tahmini bekliyorlar abi senden.
Evet, Suat abi skor tahmini. Suat abi de hiç yapmaz onu.
En kötü, evet, hiç, hiç sevmem, hakikaten sevmem ama yani e, attıkça atacağız gibi bir his var içimde.
En sevmediği konudur o. Evet.
Yani şeyi bir e, kapıyı bir açarsak, e, kilidi bir açarsak rakibin de e, moral motivasyonu e, düşeceği için çok farklı bir skor da ortaya çıkabilir.
Evet, Kerem Matışlı'nın yedeği iki bin sekiz doğumlu Salih Efe Fidan Suat abi bugün.
Evet. Yani Anıl'ın
Yedek kaleci Bursaspor'un da iki bin sekiz doğumlu. Çok genç.
yani
on yedi yaşında.
on yedi yaşında, evet. Valla o çok genç dememek lazım. on yedi yaş böyle çok falan genç değil. Kerem kaç yaşında?
Evet.
Kerem ondan küçük değil mi?
Ha, yok değil.
Ne bileyim şeye e, bir ok, e, okula geldiğinde kaçtı, on beş miydi, on altı mıydı? Orada görüştüğümde öğrenmiştim. Bir bak istersen, Kerem'in yaşı da bundan farklı değil. Yani gelecek vaat eden oyuncular artık Avrupa'da on yedi on sekiz yaşındaki oyuncu yani neredeyse klas oyuncu oluyor.
Kerem iki bin yedili.
He? Ya bir yaş fark aralarında.
Yani bir buçuk yaş var arada.
<laughs> Bir yaş fark aralarında. Dolayısıyla bugün Anıl için tabii kara bir gün. Yani Anıl bu maçta oynamak isterdi. Yani geçen sene şampiyon olan kadronun e, önemli bir parçasıydı. Bu maçta da oynamak isterdi ama bir buçuk sene önce neredeyse e, oynanmış bir karşılaşma.
Onun durumu da bu hafta içi belli olacak.
E,
Tedbirlere yapılan itirazlar vesaire bu salı günü gündeme alınacak.
reddedildi. Tedbire yapılan itiraz reddedildi diye biliyorum ama bir daha mı itiraz edildi? Ne oldu?
Yani şey, hani itirazların reddi ve bir haftada tekrar savunmaların tamamlanması vesaire gibi bir...
Savunmalar gönderilmiş yani oyuncunun savunması gönderilmiş.
Evet.
Neyse biz tabii bakacağız, yolumuza bakacağız. Ben
Toplu halde mi bakacaklar acaba? Ben onu anlayamadım yani.
neyine? Savunmalara mı?
Ha, savunmaların hani hepsine sanki tek ceza verilecekmiş falan gibi bir intiba doğdu bende. Yani dosya dosya değil de hani bireysel anlamda.
Vallahi ben ben en iyi ihtimalle bir, bir buçuk aylık bir cezanın en iyi ihtimalle diyorum bak. Kötü ihtimali aklımı yani dilim söylemek istemiyor. Yani bir, bir buçuk aylık bir ceza en azından gelebileceğini düşünüyorum ben. Yani ne kadar saçma sapan bir karar olsa da.
Evet, umarız gelmez. Bu hafta içi belli olacak durumu. Bakalım Bursaspor'un üretken ayakları bugün neler yapacak? Ben herkes e, Muhammed'i merak ediyor tabii. Ve Muhammed'e servis yapacak Sertaç gibi isimler.
Muhammed'i merak ediyor, Sertaç'ı merak ediyor. Hakkı, Tayfun abi baksana yani.
Barış bağlasan durmaz e, isimler var.
Tunahan, Sefa bunlar hep gole yakın oyuncular. Yani bizim
Tayfun keza.
Tayfun da öyle. Ya bu şimdi tabii en son aklımızda, zihnimizde kalan şey Eskişehirspor maçı, tamam mı? O Eskişehirspor maçında topu oyuna e, sokmakta, ön alan baskısı yapmakta zaman zaman zorlandık. Yani Eskişehir'de hakikaten e, forechecking'i iyi e, uyguladılar. E, dolayısıyla e, şimdi Malatya karşısında nasıl bir e, tempoyla başlayacağımızı merak ediyorum açıkçası ama maç başladığı andan itibaren, ilk düdükten itibaren oyunun bütün inisiyatifini elimi, elimize almamış, almış olmamız lazım.
Ve Bursaspor ilk haftadan şu mesajı versin bence.
Patronun
E, buranın patronu ben olacağım.
ya şimdi burada alacağın sonuç tabii rakipten de kaynaklanan bir durum nedeniyle çok fazla etkileyici olmayabilir ama yani bir sonraki hafta otuz Ağustos'ta içeride oynayacağımız bin dört yüz altmış bir maçında vereceğimiz mesajın Daha geniş bir kapsama alanı olacağını düşünüyorum ben.
Büyük adayım. Oyun. Oyun önemli olan oyun kalitesi.
Bu maçın dışında yani.
Ama lige de iyi giriş de.
E, hayır tabii canım, bizim açımızdan önemli bu. Ne olursa olsun yani üç puanla ve farklı bir skorla, farklı bir galibiyetle başlarsak e, oyuncuların motivasyonu da e, buna e, bağlı, bağlı olarak tabii ki daha üst seviyede olur. Yani Eskişehir maçındaki e, yaptığımız hata demeyeyim de oradaki eksikliklerimizi tamamlamış olarak, en azından zihinsel olarak tamamlamış olarak e, bu maçta görmek istediğimi söylemeliyim ben. Bursaspor açısından bakıldığında.
Evet, bu arada bir dakika önce bir paylaşım yapmış bir taraftarımız. Doktor bu ne diyor? Bir Kanal T V yapacağız işi diye. Başım kanal nereye gitti diyor. Bir Kanal T V'yi açmış. Servis hizmeti mecbur mevcut değil diye yazıyor.
Vallahi ben bir saat önce baktığımda program, başka bir program vardı.
Var, bizde bir sıkıntı yok diyor. <laughs> Suat abi yani. Başka bir platformda herhalde, hangi platform?
Özcan sen istersen bir bak ona.
Evet. Kanal nereye gitti diye yazmış. Bir dakika önce Twitter'da yapılmış bir paylaşım.
Yok, gelir gelir.
Bunların yayın kalitesini de merak ediyorum açıkçası. Nasıl bir canlı yapacaklar, kaç kamerayla yapacaklar, kim anlatacak vesaire.
E tabii onlar da.
Nasıl bir e, performans sergileyecekler, o da merak konusu.
E tabii canım, yani biz takımı merak ediyoruz ama bu merakımızı nasıl gidereceğiz? Oraya gitmeyenler için söylüyorum bunu. E, televizyon ekranının karşısına geçecekler. Onlar da hem görüntü güzel olsun, hem takım güzel olsun, hem görüntü güzel olsun diye bekleyecekler yani umacaklar. Böyle bir umutla ekranın karşısına geçecekler. Ha burada bir problem ortaya çıkarsa, teknik teknik bir e, sıkıntı ortaya çıkarsa bu hiçbirimiz için, <laughs> özellikle Bursa'dakiler için pek e, tatlı bir şey olmaz yani.
Evet evet yani. Bir de spikerlerini de merak ediyorum. Şimdi kimisi futboldan anlıyor ama alt ligleri hiç seyretmediği için çamlar devre devre e, anlatıyor.
Çok önemli değil. Ben sesi kapatır da seyrederim yani öyle bir şey olursa.
O zaman ben anlatayım ben.
E tabii sen anlat yani.
Sessiz yapalım, ben anlatayım maçı. <laughs>
Yani çok da önemli değil o.
Evet, bayağı bir baktım dün akşamdan beri güzel bir video da girdi Bursaspor.
Evet.
Ee, resmi hesaplardan kaldığımız yerden devam edelim diye Ramiz Dayı, Ramiz Dayı'nın e, şiiriyle beraber böyle bir bayağı bir camiada tabiri caizse motive oldu, gaza geldi diyelim.
Evet. E tabii yani oradaki arkadaşlar Batuhan başta olmak üzere e, şey Batuhan diyorum, <laughs> Bartu başta olmak üzere oradaki arkadaşlar e, cansiparhane bir şekilde çalışıyorlar yani. Yani günün yirmi dört saati ne yaparız, ne üretiriz, e, nasıl coştururuz, camiaya nasıl mesajlar veririz şeklinde onlar da hakikaten çok e, Güzel bir iş çıkarıyorlar. Onları da tebrik edelim. Onlar da Malatya'dalar. Oradaki arkadaşlar da. Yani az sayıda arkadaşlar da derken sanki orada bir ordu yok. Yani topu temeli iki tane arkadaşımız var. Bir de dışarıdan bir hizmet alıyoruz, bir destek alıyoruz. Bursaspor Kulübü olarak. O hakikaten o video etkileyici bir video oldu. Ramiz dayının sesi zaten adamı alıp başka bir yerlere götürüyor yani.
Rahmetli analım onu da bu vesileyle.
Evet.
Bu arada yine paylaşımlar var. Bursaspor maçı tüm platformlarda yayında denilmiş. İşte YouTube'undan Android, Smart T V, Apple T V, iPhone vesaire her yerden izleyebilirsiniz <laughs> deniliyor. Böyle bir paylaşımlar da var. Hani ulaşamıyorsanız yayına.
Donmuş kalmış orada. Aşk ve Gurur diye bir dizi var.
Evet.
Kalmış.
Evet. Şu an ay, <laughs> bir kanal donmuş şeklinde.
Valla saat on beş yirmi üç, saat on altıya kadar herhalde bu sorunu çözerler diye umuyorum.
Hani bir de canlı yayın falan değil, o dizide donduysa canlı yayın nasıl olacak Suat abi? Dizide donmuş yani. Hani canlı yayın denemesi de donsa anlarım, hani linklerde bir şey oldu.
Kanal yeni kayboldu demiş Mert.
Donmuş.
Herhalde hazırlık var diye.
Ya, yani internet üzerinden yayın yapsan hadi herkes oraya hücum etti, herkes bir kanalı açtı falan diyeceksin ama platformlar ama sadece internet üzerinden değil yani bütün platformlarda var.
Yayın tıkandı diye falan.
Uyduda var.
Dur bakayım ben kendi direkt sitelerinde nasıl yayın, ona da bakalım. Orada da bir arıza varsa eyvah zaten o zaman. Bir kanal nokta com
Abi ya, ya bu iki bin yirmi beş Türkiye'sinde yani gözünü seveyim.
Yayınla ilgili bir sorun oluştu. Diğer kanalları seçebilirsiniz diye. Kendi resmi sitelerinde böyle yazmış Suat abi.
Ne? Ne yazmış?
Yayınla ilgili bir sorun oluştu. Diğer kanalları seçebilirsiniz.
Hangi kanalları?
Yani Digiturk yetmiş bir, D Smart yüz, TürkSat'ın frekanslarını vermiş.
Ben nerede?
YouTube sıfır T V kanalında diyor.
Nasıl?
Ee, Murat bizim fıçıcı bir şeye de verdim, ekrana verdim. Ee, YouTube sıfır T V kanalında diğer maç önü yayınları başladı. Görüntü kalitesi oldukça iyi demiş.
Sıfır T V diye bir kanal mı varmış? Allah Allah. Yani biz de burada yayın mı yapacağız? Yayını nereden takip edelim?
Aytuğ Çanakçı yok YouTube'da da demiş.
Evet, Sıfır T V'de şu an görüyorum canlı diğer şeyler. Ankara Demir Fethiye'nin canlı yayını var. Muş Mardin Maçönü yayını var. Evet, dedikleri doğru, Sıfır T V'den
Bizim maç var mı?
görülüyor. Bizim maç orada, orada olmayacaktı.
Bir kanal dediler, sıfır T V nereden çıktı ki şimdi?
Batman siz.
sıfır bir.
Birden sıfıra mı düştü? Eksiltmeye mi gittiler? Suat abi nedir bu?
Abi ya of, yani öf yani.
Şimdi hepsi, hepsi sırayla giriyor yayına.
Evet yani ee, bakacağız. Daha vaktimiz var nasıl olsa Suat abi. otuz
Şimdi
Ya
beş dakika var.
yorumlarda da şöyle bir soru yöneltmek istiyorum size. Yorumlarda bir, ta- bir takım taraftarlarımız hani çok atmayalım, ayıp olur diyor.
ya çok azı yok. Ne kadar atılması yani.
Ee, bir, bir takım taraftarlar yani onlar bize kümeye mümeye diye bağırdılar.
Ya bu iş aslında duygusal değil, bu iş e, matematik işi Suat abi.
Profesör.
Şimdi sen üçte bırakırsın üç sıfır. Senin rakibin yedi tane atar. O dört fark ola ki bir puan eşitliğinde, ikili averaj eşitliğinde o dört golü çok ararsın şimdi. O da var yani. Ben de yoksa diyorum ki yani kimse öyle e, sekizdir, ondur, on ikidir atmanın manası yok diyorum ama sen atmazsın.
Ve
Sondan ikinci hafta rakibin atar. Bir anda dört beş gol, ondan sonra otursun ben niye e, bu işe böyle yaşa e, yani demek ki yakaladın mı atacaksın ne kadar atabiliyorsan yani.
Ondan sonra otur ağla.
abi ya bu tar ne ya bak şimdi bu bir tartışma konusu olmaz ki ya.
Öyle değil mi?
Ya az atalım çok atalım diye böyle bir şey yok.
Yani neyse geri o gün oyun neyse o.
Böyle bir tercih. Ya oyunculara ne diyeceksin abi? Atmayın çocuklar yeter, dört oldu beş oldu mı diyeceksin? Ya da ne bileyim oyun sistemi mi değiştireceksin, oyuncu mu değiştireceksin? İçeri girenlerin hepsi zaten içeri gir, zaten onlar içeri girdi mi asıl problem başlar yani. <laughs> Onları durduramazsın yani. Ya bunun tartışılır olmasının da manası yok abi. Ha şu var. E, evet abi o gün Bursa yani Bursa'nın Bursaspor'un küme düşmesinden keyif alan oradaki arkadaşlara bu, bu keyfin öyle bir keyif olmadığını göstermemiz gerekiyor yani. Gösterilmesi gerekiyor. Taraftar da bunu talep ediyor. Bu da son derece doğal.
Mustafa Başkan dokuz sıfır yazmış.
Bak otuz altı derece ama.
Sen Mustafa Başkan'ın nerede diyordun? Bak burada Mustafa Başkan gelmiş.
Evet evet gelmiş.
Mustafa Başkan yoktun iki programdır sanıyorum. Suat abinin dikkatini çekti. Nerede bu başkan dedi. İşte o başkan burada.
Evet.
Suat abi. Herhalde tatile falan gitti artık. Ne yaptıysa.
Sezon başlayınca o da geri döndü.
Mustafa Başkan hep tatilde ya. Hep ayrıldı. <laughs>
Hala da bakıyorum. Şimdi bu sıfır T V denilen yere e, herhalde kanalda canlı yayınlanmayacak maçları sadece YouTube'dan verilecek maçları yapmışlar Suat abi.
Evet.
Hepsinin sırayla giriyor. Şu an dört tane e, canlı yayın aktif. Ha, Yeni Malatya Bursa'da var burada. Koydular şimdi. yüz yirmi yedi kullanıcı bekliyor diyor. Evet. En kötü ihtimal YouTube'da var arkadaşlar. sıfır T V üzerinde otuz dakika sonra diyor. yüz kırk üç kullanıcı şu an bekliyormuş. Evet orada var. En kötü ihtimal şu an orada girdik devreye. Ben de hemen bir abone olup beğeni attım Suat abi müsaadenle.
Mustafa Başkan çok zor günler geçirdim diyor.
Allah Allah.
Senin mikrofonun takılı mı?
Geçmiş olsun.
Mikrofonsuz mu çalışıyor?
Olsun. Yani zor günler geçirmiş Mustafa Başkan.
Ama tebessüm göndermiş.
Gülen yüz.
Evet.
Evet Suat abi. Yavaş yavaş e, noktalayalım mı programı?
Hayır, noktalamayalım abi.
Öyle mi? Devam edelim mi?
Yani artık yani şu bu yayın meselesinin yani bu bu bu, bu yani bunun bir çözüme e, kavuşması lazım ya. Her maç öncesinde Bursaspor taraftar ya da bir futbol sever kim veriyor, neresi veriyor, dondu mu, donmadı mı, nereden seyredeyim kaosundan bıktı artık yani. Buna bir lütfen köklü bir çözüm bulalım yani.
Evet, siz bunu para verip aldıysanız ona göre vereceksiniz yani.
Geçen sene de bunun problemlerini yaşadık biliyorsun. Geçen sene de sorun yaşadık. Yani işte söyledik yani biz As T V olarak verelim dedik ama olmadı işte.
Bir kanal bakalım nasıl vermeyi başaracak. Bir de şu ilginç yani otuz dakika sonra canlı yayında diyor Yeni Malatya Bursa maçı için. Ama diğer maçlara mesela Muş Mardin maçı şu andan itibaren başlamış durumda. Yani maç öncesinde görüyorlar.
Maç başladı. Ha, maç önü.
Evet. Orada maç önü de var. Burada niye? Demek ki orada bir teknik arıza var. Hala e, denemeler vesaire devam ediyor.
Abi şimdi YouTube üzerinden verirsin, orada problem yok da işte şey e, kolay bir iş değil. Yani onu söylemeye çalışıyorum. Yani ya oraya canlı yayın aracını gönderiyorsun. Yüzlerce, binlerce metre kablo çekiyorsun. Kameralar, sekiz tane kamerası işte şudur budur falan filan. Ee, ve profesyonel de bir ekip yapıyor bunu yani. Prodüksiyon hizmeti alıyorsun. As T V deplasman maçları neden vermiyor? Yayın hakları onlarda değil mi? Hayır, değil. Ee, As T V'de değil. Yani bir kanala Futbol Federasyonu ihaleye çıktı ve e, ikinci lig, üçüncü lig maçlarını iki sezon süreyle e, bir kanala vermiş oldular. O yüzden As T V bu maçları şu anda canlı yayınlanamıyor, yayınlayamıyor. Ama bir kanalla As T V arasında bir kontak var. En azından Bursa'daki maçları ya da Bursaspor'un deplasmandaki maçları e, noktasında birlikte bir işbirliği gerçekleştirilebilir mi diye e, şu anda bir görüşmeleri var. Ama hemen sonuç almamışlar herhalde. Alın, alınmadı herhalde.
Evet, bakıyorum diğer maçlar da böyle devreye girmeye başladı.
Dün Ankaragücü maçı da yayın çok kötüydü diyorlar.
Devam ediyor. Ya işte geçen yıl H T Spor'u çok <laughs> eleştirdiler. Size alın daha farklı bir Kanal diyeceğiz yani, değil mi? Bir kanal.
Evet.
H T Spor öyleydi, H T Spor böyleydi.
İlkenin günahı olmaz diyelim. Ne yapayım yani ben şey yapıyorum. Sıkıntı, sıkıntı, sıkılıyorum şu anda ama inşallah yarım saat içerisinde ne hangi problem varsa o problemi çözerler ve yayına girerler. Bunca insan merakla bekliyor yani.
Bir anda e, biz, bizi de oyundan düşürdü <laughs> farkındaysan, değil mi?
Düşürdü yani, evet yani vallahi.
Yayın öyle mi olacak, böyle mi olacak?
İzlememe, izleyememe ihtimali, oraya gidenler ne kadar şanslı değil mi şimdi?
Peki bunun bir ceza yaptırımı var mı acaba? Hani vermeyi taahhüt ediyorsunuz, veremiyorsunuz maçı.
Bilmiyoruz, yayın ihale şartnamesini
Ama verirler diye tahmin ediyorum ya.
okumak lazım.
Yani en kötü ihtimal YouTube'dan izleriz bunu. Yani diğer platformları bilemiyorum. Muhtemelen sitedeki yayını da şeyden dolayı kapattılar Suat abi. Herhalde sitede bir yoğunluk oldu. Çünkü kendi sitelerinden vesaire bir yoğunluk olursa onların altyapı kar- karşılayamadıysa diğer platformlara yönlendiriyor. Diyor ki işte YouTube'a git, Digiturk'e git, Uydu'ya git, bizi oradan izle diyor.
E tamam canım. Uydu'dan, Digiturk'ten ee, versinler de.
Başka da bir şey istemiyoruz.
Evet.
Evet. Bursaspor Yeni Malatya deplasmanında lige merhaba diyecek. Yaklaşık yirmi yedi dakika sonra başlayacak karşılaşma. Toparlayalım Suat abi, ne söylersin son olarak?
Evet. Vallahi yepyeni bir kadro, yepyeni e, bir umut, yeni bir sezon. Bizim için güzel başlayacağını düşünüyorum ve güzel de biteceğini düşünüyorum. E, bugün sahaya çıkacak, çıkacak olan oyuncular bireysel olarak baktığımızda hakikaten hepsi çok yetenekli oyuncular. Ama yeni formasyon, yeni oyun sistemimiz ve taktik anlayışımızın oturması için yani birazcık zamana ve birazcık sabra ihtiyacımız var. Bu da bir gerçek. Ve oturunca e, hakikaten iyi sonuç alacağımız, e, takım birbirine uyum sağladıkça, oyuncular bu formasyona yatkın hale gelirse, evet,
Çünkü, çünkü çok kaliteli bir kadromuz var ve mantalite olarak da, e, anlayış olarak da, e, futbol zekası olarak da üst seviyede bir e, kadro var.
algı olarak da algıları da iyi anladığımız kadarıyla e, kısa sürede bu şeyi, sıkıntıyı aşacaklardır diye düşünüyorum.
Evet.
O yüzden Malatya maçı da iyi denk geldi yani.
Evet, evet. Bu takıma güvenelim. Bu oyuncular kaliteli oyuncular. E, birbirlerine alıştıkları takdirde e, Adem Hoca'nın sistemini de yüzde yetmiş seksen oranında sahaya yansıttıkları takdirde Bursaspor açısından bir sıkıntı görülmüyor.
Benimsedikleri anda.
Bursaspor'un en büyük avantajı bir camia olması bu yıl. Elbette rakiplere saygı duyuyoruz. Güzel kadrolar kurdular. Ala, Maraş, Muş, İstiklal, bunlar hep güzel kadrolar kurdu.
Mardin, Muş, İstiklal.
Ee, Isparta'da son düzlükte Trans-, iyi transferler yaptı. Onlar da playoff, e, hattını zorlayacaklar, oraya, e, gelecekler gibi duruyor. Bu yılki statüde bir direkt çıkıyor, iki, üç, dört, beş playoff oynuyor. E, bir önceki yıl iki direkt finale çıkıyordu. Playoff finaline çıkıyordu.
Evet.
Artık öyle bir durum söz konusu değil.
Söz konusu değil.
iki, üç, dört, beşte kendi arasında oynayacak diyelim ve yayınımızı yavaş yavaş noktalayalım.
Maçtan sonra tekrar bir araya gelelim.
Evet Suat abi, Bursaspor'umuza başarılar diliyoruz. Programın başında belirttiğim gibi üç önemli hikaye yazmamız gerek-, gerekiyor. Bursaspor'un, e, ait olduğu yere Süper Lig'e dönmesi yolunda. Geçtiğimiz yıl birinci hikaye yazıldı. Bu yıl ikinci hikayedeyiz. Umarız burayı da atlatacağız kazasız belasız ve önümüzdeki yıl üçüncü hikayeyle birlikte de ait olduğumuz yere döneceğiz. E, maçın ardından yeniden sizlerle birlikte olacağız. Bu arada bizde henüz abone olmayan izleyicilerimiz lütfen abone olun. Yayınımıza bir de beğeni koyalım. Bunlar bizim için önemli. YouTube içerisindeki yayılmamız, e, açısından önemli hareketler. Teşekkür ediyoruz destekleriniz için. Maçın ardından görüşeceğiz. Hoşça kalın.